Merhaba arkadaşlar, size annemlerin yatak odasını göstereceğim. Diyorsunuz annemlerin yatak odasından bize ne diyorsunuz. Ama arkadaşlar çok değişiklik oldu. Ev turunda böyle ucundan görmüştünüz. Tabletin şarjı çok az, ondan da hızlı çekmek zorundayım. Kendi odamda da bazı değişiklikler yaptım. Onu da daha sonra göstereceğim. Saçma olur mu diye soruyorsunuz. Saçma olacak ama dedim belki bu boş ver, şimdi böyle olsun dedim. Hemen böyle kapısı normal zaten. Hemen açayım. Şöyle açınca, pardon, <laughs> şöyle şey oluyor. Yani karşınıza geliyor. İlk başta hemen kapının yanında bulunan makyaj masasını göstereyim. Makyaj masasında zaten pek bir şey yok. Burada şarj aletleri var bazen. Böyle, bu annemin makyaj malzemeleri var böyle. Ayrıntılı çok göstermek gerek yok çünkü bildiğiniz makyaj malzemeleri. Sonra burada bir şey var. Arkadaşlar bunu dokunmatik yani. Şöyle neresine dokunsanız yanıyor yani. Bu da bende çok çıksın. Şöyle. Şöyle. Sonra yatak var. Yatak normal. Şöyle komodin bu da. Bu arada göstereyim. Sonra gardıroba geçeyim. Şöyle yan tutmak zorundayım şimdi. Gardırop böyle. Ben gardırobun bu yerini açayım. Yani dağınık olmadığı için gösterebilirim. Burada annemin kıyafetleri falan var gardıropta. Sonra gardırobun hemen yanındaki <laughs> aynalı şeyde böyle hemen onu da açayım. De ben hemen onu da açayım. Biraz uzaklaşayım. Heh. Şöyle baştan sona <laughs> ben şu an yatakta yatmak zorundayım çünkü gözüküyor. Hemen burayı açayım. Şöyle pantolonlar falan var. Burada pantolonlar da asılı. Burada kıyafetler, şeyler falan, pantolonlar renklerine göre ben yaptım. Çok hevesliyim çünkü. Neyse sonra bunu kapatalım. Sonra hemen buraya geçelim. Burada da aynı şuradaki şey gibi. Hemen açalım. Burada da babamın eşyaları var. Arkadaşlar aslında babamın eşyaları sadece şurası. Şu kısım. Burada da babamın eşyası yok genelde. <laughs> Burada şey falan var. Şöyle. Hemen şurayı açayım. Burada pek bir şey yok. Burada annemle benim mayolarım var. Üç benim, bu annemin. Ve sonra bundan pijamalar falan var yani. Pek göstermeye gerek yok. Sonra hemen şuraya geçeyim. Bunun şöyle görünüşü. Hemen açayım. Burada havlular falan var.
Burayı açamayacağım. Burası da böyle. <laughs> Burada böyle bazı elektronik eşyalar. Burada da havlu var. Burada da havlu var. Burada da çorap var. Babamın çorapları var. Sonra buraya geçersek burada da aynı ışıkta sensör. Genelde hızlı olunca pek algılamıyor. Şöyle arkadaşlar böyle bile yapınca algılıyor yani. Şöyle hemen komodinin gözünde annemin çemberleri var. Şöyle. Burada da annemle bizim ortak kullandığımız çoraplar. Çoraplarımı göstereyim arkadaşlar. Çok şirin ya bence böyle patik. Bu da patikti. Bunu aldım şu an. Şurada var bir tane koalalı. Ayıcık pandalı. Bayağı çok var. Bak. Şu an yok. Şöyle. Evet arkadaşlar bu kadar. Evet arkadaşlar benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Diyorsun Melike bana ne senin annenin yatak odası. Gıcık kaparım ben. Bize ne senin annenin yatak odasından diyorsunuz. Ama arkadaşlar ben bu videoyu çekmeyi çok istiyordum. Aslında diyordum Melike saçma olur mu falan yapıyordum böyle kendi kendime. Çekmeyeyim ya yapıyorum. Çekeyim ya diyordum. Orada o sırada bir şey çıkıyordu. Çekemiyordum. Çok sinir oluyordum. En sonunda bugünü buldum. Bu kadar yani böyle. İnşallah beğenmişsin. Bu arada havlular da yine. Bu arada beğenmişsinizdir inşallah. Size çok seviyorum. Bye bye.